Pek çok insan bunu böyle düşünüyor tabi, Bu tartışma 100 yıl önce de var. Prens Sabahattin Bey, Ademi Merkezi iyileşelim dediğinde karşısındaki ittihat ve terakkiciler olur mu? Eğer Ademi Merkezi iyileşirsek bu topraklar Osmanlı İmparatorluğundan kopar derlerdi. Bugün de aynı şey söyleniyor 100 sene sonra. Kürtler ayrılır. Oysa Kürtler diyorlar ki biz ayrılmak istemiyoruz. Aynı ülke toprakları içerisinde bir özellik, muhtariyet, otonomi adına ne dersek diyelim, ademi merkeziyetçi bir yönetimle mümkün olduğu kadar kendimizi ilgilendiren kararları yerelde, bölgede almak istiyoruz diyorlar. Dolayısıyla bölgelerden bahsetmek gerekiyor. E bölgenin içinde de biliyorsunuz mastarı böl. Öyle olunca insanların ödü kopuyor tabii. Böl, bölücülük geliyor akıllarına ve Kürtlerin talepleri hemen bölücü olarak Klasifiye edili veriyor ve e, dikkate alınmıyor.